TASADDUK Derneği olarak Afrika Nijer'den selamun aleyküm. Mübarek Ramazan ayında yetimlerimizle, Kur'an talebelerimizle bir aradayız. Gün içerisinde burada Kur'an-ı Kerim ezberleyen yetimlerimize, Kur'an talebelerimize bugün Ömer Dilara Özgül adına iftar yemeğinde bulunduk. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin. Binlerce kilometre ötelerden bu yetimlere sahip çıktınız, karınlarını doyurdunuz. İnşallah onların duaları hürmetine Rabbim sizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin. İki cihan saadeti ihsan eylesin. Her türlü kaza bela nazardan muhafaza eylesin. Yapılan bu hayrı iki cihanda da karşınıza çıkarsın. Şimdi yetimlerimizden onlara sahip çıkan Ömer Dilara Özgül adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ighfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbana ighfir lana zunubana ve israfana fi emrina ve sebbit akdamana ve ansurna alel zalimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul eylesin inşallah. Afrika Nijer'den selamlar.